Merhaba. Bu videomuzda Nikon fotoğraf makinelerimizin dahili flashlarını kullanmayı ve ayarlamayı çalışacağız.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light.
Nikon fotoğraf makinelerimizin giriş, orta ve bazı üst segmentlerinde dahili flash bulunmaktadır. Kullandığımız pozlandırma moduna göre bazı ufak farklılıklar bulunmakta. Otomatik modlar ve sahne modlarında flash kendisi otomatik olarak açılabilmekte, açılmaktadır. Biz bu videomuzda yaratıcı modlar dediğimiz P, M, A ve S'de nasıl kullanacağımızı konuşmuş olacağız. Flash kullanımına neden ihtiyaç duyarız? Bazen ışık çok yetersizdir. Doğru pozlama değerine ulaşabilmek için flash'ı yardımcı ışık olarak kullanırız. Ama çokça tercihimiz değildir bu. Daha çok anı fotoğraflarında böyle bir talebimiz olur. E, çoğu zaman da yardımcı ışık olarak, dolgu ışığı olarak kullanmayı tercih ederiz flash'ımızı. Flash da bir ışık kaynağı olarak tüm ışık kaynaklarında olduğu gibi bir etki mesafesi, bir e, etkili olduğu alan söz konusudur. Dolayısıyla bir manzara fotoğrafında mesela e, flash işe yaramayacaktır. Sadece ön alanlara, e, yakınınızdaki bölgeye ışık ulaşacaktır. Manzaranın bütününe bir dağa, bir tarlaya ulaşma şansı yoktur. Dolayısıyla flash kullanıyorsak sadece ön bölgenin etkileneceğini e, düşünmemiz gerekir. Özellikle dahili flash kullanıyorsak. Flash'ın etki mesafesi ve alanını kullandığımız diyafram ve I S O değeri de etkilemektedir. Nikon gövde flash'ını nasıl kullanacağız? Flash'ımız, makinamızın hemen burada flash'ımızı açmamıza yarayan bir düğmemiz vardır. Diyafram öncelikli, enstantane öncelikli, manuel ve P modlarında bu düğmeye bastığımız zaman flash'ımız açılacaktır. Flash açıldığı zaman hem ekranda hem de e, vizörde flash'ın açıldığına dair bir e, işaret görecek, görürüz. Şimdi e, normal koşullarda düğmemize basıp flash, e, deklanşöre basıp çekim yapabiliriz. Ama bazen flash'ın şiddeti yeterli olmayabilir, bazen de fazla gelebilir. Böyle durumlarda flash'ın şiddetini, gücünü değiştirebiliriz. İki şekilde değiştirebiliriz. Bir, burada flash artı eksi yazan düğmeye basarak. İki, e, arkadaki L C D ekran üzerinden i tuşuna basılı, basarak gene flash artı eksi işaretinin olduğu e, alana gidip onun üzerinden gerekli ayarlamaları yapabiliriz. Flash artı eksi düğmesine basıyorum ve kumandamı, öndeki kumandamı çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi e, artı eksi işaretleri, sayı, rakamları geliyor. bir bölü üç adımlarla flash'ın şiddetini yükseltip alçaltabiliyorum.
Normalde sıfırda bekleriz. Flash'ın güçlü geldiği, flash ışığının güçlü geldiği durumlarda eksi yönde, flash'ın zayıf geldiği durumlarda da artı yönde müdahale etmiş olurum. Artı bire kadar, eksi ikiye, üçe kadar gidebilirim. Normalde sıfırda bırakıyoruz. Flash'ın modları söz konusu. Nasıl? Bir normal flash'ımız var. Şurada gördüğünüz tek şimşek flash işaretiyle e, sembolize edilen alan. E, bu bizim normal flash'ımız. Kumandamı çevirdiğim zaman önüme kırmızı göz, slow ve rear gibi seçenekler çıkıyor. Burada normal flash anlatmaya gerek yok. Ee, kırmızı göz dediğimiz zaman bazı insanların flashlı fotoğraflarında çıkan kırmızı gözlerini önceden yok etmek amacıyla aktif hale getiriyoruz. Eğer biliyorsak arkadaşımızın çekeceğimiz fotoğrafını çekeceğimiz kişinin kırmızı göz çıkacağını hemen kırmızı göze alırız ve kırmızı göz özelliğiyle e, kullanırken flash'ımız çakmadan önce kırmızı göz ışığını parlatır ve karşımızdaki kişinin gözünü fotoğraf çekimine, flashlı çekime hazır hale getirir. Slow flash e, daha yavaş e, enstantane değerlerine e, yönlendirir. E, burada ilginç olan rear flash'tır. Rear flash e, özellikle uzun pozlama yapmamız durumlarında, biraz e, enstantane değerinin düşük olması durumlarında perdenin kapanmasına yakın çakmasını istediğimiz flash'tır. Normalde flash perde açıldığı anda e, içeriye ışığı getirecek, görüntüyü kaydedecek şekilde çakar. Ama rear flash dediğimiz zaman perdenin kapanma anında olur. Onun da e, hareketli konularda farklı etkiler olacaktır. Nikon makinelerimizin flashlarını menü üzerinden e, özel ayarlara çevirebiliriz. Flash'ımız açıkken body flash aktif haldedir. E, eğer harici flash takıyorsak e, harici flash'a ilişkin e, ayarlar aktif hale gelecektir. Menümüzde özel ayarlar menüsünün içerisinde basamaklama ve flash alan bölümü var. İçerisine girdiğimiz zaman flash senkronizasyon hızı diye bir şey çıkıyor karşımıza. E, bütün flashlar için geçerlidir. Bütün modeller, markalar için geçerlidir. Flashlı çekimlerde çıkabileceğimiz bir yük, en yüksek enstantane değeri söz konusudur. Genellikle bir bölü iki yüz ve bir bölü iki yüz elli civarındadır bu. Daha yüksek eğer enstantanelerle flashlı çekim yapmak istiyorsak özel flashlara ihtiyacımız olacaktır. Senkronizasyon hızını gördüğünüz gibi burada bir bölü iki yüz elliye göre standart ayarlanmış durumda. Zorlanırsa bir bölü üç yüze de ayrıca gidebiliyoruz. Ama standardımızın bir bölü iki yüz elli ya da bir bölü iki yüz olduğunu modellerimize göre bilmemizde fayda var. Daha yüksek hızlarda olmaz ama daha düşük hızlarda çekim yapabiliriz. Daha düşük perde hızlarında flash'lı çekim yapabiliriz. Flash perde hızını burada bir bölü altmıştan daha aşağıya enstantane düşerse flash çaksın olarak ayarlamış durumdayız. İstersek bu alt limiti değiştirebiliriz. Dahili flash için flash kontrol seçeneği görüyorsunuz. Burada T T L olmasını öneriyorum. Çünkü Through the Lens'in kısaltması olarak, yani çekim değerlerimize uygun olarak, lensten geçen ışığın değerlerine uygun olarak flash'ın kendi gücünü ve alanını ayarlaması anlamına geliyor. Dolayısıyla Through the Lens'te kalmasında fayda var. Burada Nikon'un e, flash kullanımının, gövde flash kullanımının e, bir artısı söz konusu. Tekrarlı flash diye bir seçenek görüyorsunuz. Tekrarlı flash e, belli bir süre içerisinde e, istediğiniz zaman aralığıyla flash'ın defalarca çakması anlamına gelir. Repeating flash diye de geçebilir. E, hızını, e, kaç adet çakacağını ve hangi sıklıkla çakacağını da e, buradan ayarlayabiliyoruz. Bu da repeating flash özelliği olarak aklımızda kalmasında fayda var. Bu videomuzda Nikon fotoğraf makinelerimizin gövde flashlarını kullanmaya çalıştık. Özelliklerini ve ayarlamalarını yap-, yaptık. Nikon Body Flash kullanımına ilişkin soru ve sorunlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.